Eksilo ekspon D-E-K-U anda Sana aşık oldum Gözlerine baktığımda Kendimi buldum Tek bir engel vardı benden Çok uzaktaydın Ama seni bir tek seni içimde yaşattım. Bilemezlik severek ayrılacağımızı, bilemezlik birbirimizden kopacağımızı. Geri dönsen hiç düşünmeden geri dönerim çünkü seni. Bir tek seni canımda çok, çok severim İstediğim, istediğim tek şey sensin İnan bana seni, bir tek sensin Sen benim hayatıma anlam katan Yaşama nedenim olan Öyle bir girdin ki kalbime Çıkmamak üzere yerleştir bu yüreğime Ne kadar isterdim yanında olmak Sana sarılmak Gözlerin içine bakarak seni seviyorum demeyi Ne çok isterdim bir bilsen Aylar yıllar geçti seni bekliyorum Hala içimde bir umut taşıyorum Güzel günleri sanki tekrar yaşayacağım Senle birlikte olup mutlu olacağım Bilemezlik severek ayrılacağım Dönmezsen hiç düşünmeden hiç geri dönerim Çünkü seni, bir tek seni canımdan çok severim Her zaman kalbime taşıdım seni Kimse, kimseler alamadı yerini Olmadı, senin kadar kimse sevmedi beni Yıllardır seni bekliyorum Hep bir umut taşıyordum içimde Belki bir gün, belki bir gün yeniden karşılaşırız ve yeni bir sayfa açıp yarım kalan aşkımızı sonsuza dek yaşarız diye. En sonunda, en sonunda karşılaştık ve anladım ki sen de beni hala seviyorsun. Öyleyse, öyleyse neyi bekliyoruz? Bana geri dön de hiç düşünmem gelirim sevdiğim. Senden bir tek ışık bekliyorum. Bana geri dön. Bana geri dön ne olursun sevdiğim. Çok, çok ama çok hep seviyorum seviyordum. Hep sevdiğimi ve hep de seveceğimi. Onca acılar <laughs> çıktık, ilgilendik, direndik. Ama yine de, de içimizde yaşattık sevgimizi. Baksana, onca yıllar geçmiş, henüz hala yenilmemiş iki tane. Hadi, <laughs> hadi sevgili, ellerini uzat bana. Korkma, korkma, hiçbir <laughs> zaman bırakma.